Merhaba, hoş geldiniz. Bu videomda sizlere punch yapmak için hangi kumaş ve ipleri kullanmalıyız bilgisini vereceğim. Ben de bu işe yeni başladığımda çok araştırdım, birçok video izledim ve deneme yanılma yöntemiyle öğrendim. Aldığım bazı ipler işe yaramadı, kullanamadım, kumaşlarımı ziyan ettim. Bu yüzden bu videoyu izleyenlerin gerçekten bu işe başlarken işine yarayacak malzemeler almasını istiyorum. İlk olarak kumaşçıya gittiğimde punch yapmak istediğimi söylediğimde bana etual linen kumaş tavsiye etti. Yeni başlayanların bunu kullandığını söyledi. Gerçekten internetten araştırdığımda, izlediğim videoda da etual kumaşın daha iyi olduğu söyleniyordu. Bir de Amerikan bezinin iyi olduğu. Ben Amerikan bezi hiç kullanmadım çünkü kumaşın yapısını gördüğümde beğenmedim. Çok sert bir yapısı vardı. Zaten Amerikan beziyle ilgili birçok yerde olumsuz yorumlara da rastladım. E, Etual linen kumaşa gelecek olursak önceleri çok memnun kaldım. İşlemesi açısından gerçekten çok rahat ve kullanışlı. Özellikle deliklerinin büyük olması, görünür olması e, büyük avantaj. Bu açıdan kolay işlem yapılabiliyor. Tek sorun e, çok fazla sök yap olayına gelmemesi. Yani hatayı bana göre çok fazla kaldırmıyor. iki üç kereden fazla sök yap yaparsanız eğer delikleri bir miktar açılıyor ve işlemek zorlaşıyor. Ben yeni başladığımda renk uyumları olsun desen konusunda değiştirme yapmak istediğim için biraz uğraştım ve kumaşı e, ziyan ettim. Şu gözenekler açıldı ve tekrar ip tutmadı. Bu yüzden ben bu kumaştan memnun kalmadım. Bu kumaş kalitesi çok güzel. Yalnız bunu tavsiye etmiyorum. Benim beğendiğim, tavsiye ettiğim kumaşa gelecek olursak Dak keten kumaş. Bu kumaşın delikleri etuale göre daha sık. Yalnız bu kumaşın en büyük özelliği, sizin için buraya örnek de getirdim. Eğer sökmek isterseniz, ben şurada bir panda çizmiştim. E, panda üzerinden gideceğim size göstermek için. Şurada biraz bir ufak bir işleme yaptım ve tekrar söktüm. Gözenekleri açılıyor etualdeki gibi. Yalnız bunun en büyük özelliği, tırnağınızla şu şekilde yaptığınız zaman bütün gözenekleri kapatabiliyorsunuz ve tekrar tekrar istediğiniz kadar değiştirmek isterseniz tekrar işleyebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kesinlikle yeni başlayanlara dak keten kumaşı tavsiye ediyorum. Umarım bu videodaki bilgiler işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.